Merhaba 5. sınıflar. Bu dersimizde ondalık gösterimdeki sayıları sayı doğrusunda göstermeyi öğreneceğiz. Haydi dersimize başlıyoruz. Şimdi gençler, sayı doğrusunda biz ondalık gösterimlerimizi gösterirken öncelikle eğer ki virgülden sonra bir basamak varsa arkadaşım ne yapacağız? Diyeceğiz ki bizler tam kısma odaklanacağız. Tam kısımdaki ifadeye bakıyoruz. Bu ve bunun bir fazlasını ne yapacağız? Sayı doğrusunda öncelikle göstereceğiz. Örnek veriyoruz. Şuradaki ikinci örneğimiz daha güzel bir örnek. 2 tam onda 3 örneğindeki gibi. Ne yapıyorum? Tam kısma bakıyorum. Tam kısmında ne var? 2 tam var. O zaman diyorum ki bu ondalık ifade 2 ile 2'yi 1 arttırırsam 3'ün arasında. Ya da birinci örneğimize bakalım. Burada kaç var? 0 tam var. O zaman benim ondalık gösterimim 0 ile 0'ın bir fazlası olan 1'in arasında diye bahsediyorum. Her zaman bu böyledir. Ardından ne yapacağım? Arayı 10 eşit parçaya böleceğim. Böylelikle sonrasında teker teker ilerleyerek ondalık gösterimini rahatlıkla bulmuş olacağım. 0 tam onda 6 için 0 ile 1 arasında 10 parçaya ayırdık. 10 parçaya ayırmak için tabii ki ne yapıyoruz? 9 kere kesme işlemi yapıyoruz. Sonrasında 0 tam onda 1, 0 tam onda 2, 0 tam onda 3 diye sırasıyla gidiyor zaten işlemlerim. Daha sonra bizden istenen ifadeye geliyoruz. Şöyle kocaman bir noktayla belirtebiliriz. Bazen kitaplarda okla da gösterebiliyor. İfademizi gösterip bitiriyoruz. 2 tam onda 3 için de aynı şeyi yaptık. 2 ile 3'ü sınırı belirledik. Ardından 10 parçaya ayırmak için 9 kere kestik. Sonrasında 2'den itibaren 1, 2, 3 adım attık. Yani şu virgülden sonraki sayı kadar adım atmış oluyorsun ve işaretlemeni yapıp bitiriyorsun arkadaşım. Şimdi virgülden sonra bir basamak varsa böyle dedik de ya virgülden sonra 2 basamak ya da 3 basamak varsa, yani yüzde şeklinde okuyorsam sayıyı ya da binde şeklinde okuyorsam ne yapacağım? Eğer ki yüzde şeklinde okuyorsam ne yapıyoruz? Tam kısımların arasını 100 parçaya ayırıyoruz. Eğer binde şeklinde okuyorsam tam kısımlarımın arasını 1000 eş parçaya bölüyorum. Tabii ki bunu ne bir matematikçi ne de sizler yapmak istersiniz. Bununla ilgili de pratik bir yöntemimiz var. Peki burada ne yapacağız? Bununla ilgili örnekler üzerinde size ifade etmeye çalışalım. Şimdi gençler, ilk ifademiz zaten hani virgülden sonra bir basamak varsa olayımız kolaydı. Tam kısmı odaklan diyorduk. Tam kısmı başlangıç al, onun bir fazlasını son olarak al. Araya 9 kez kesiyorsun, yani 10 parçaya bölüyorsun. Sonrasında virgülden sonraki sayı kadar 1, 2 adım attım, işaretledim 0 tam onda 2'yi. Dedik ki eğer ki bizim virgülden sonra 2 basamağımız varsa, yani 3 tam %76 örneğindeki gibi ben bunu göstermek istiyorsam ne yapacağım? Normal şartlarda yapman gereken şu arkadaşım.
Yukarıdaki kuralın aynısını uygulayacaksam 3 tam değil mi? O zaman başlangıç noktası 3. Peki 3'ün bir fazlası 4. Ne yapacağım? Virgülden sonra iki basamak varsa kaç parçaya ayrılacak demiştim? 100 parçaya bölünmesi gerekiyor. Peki bunu normal şartlarda ne biz ne de kitaplar gösteremeyeceği için daha pratik bir yöntemimiz var. Size şu taktiği veriyoruz gençler. Şimdi size verilen sayıya bakıyorsunuz. 3 tam %76 değil mi? Şuradaki 76'ya odaklan. 76 kimle kimin arasında? 70 ile 80 arasında. Yani 10 parçalık bir bölme alıyorsun gene. 10 parçada göstermeye çalışıyorsun. Çok daha pratik olsun diye. Tekrar söylüyorum. 76, 70 ile 80'in arasında diye alıyorum. Hatta daha pratik son basamağı sıfırla başlangıç noktası 3.70 oldu. Bunun 10 fazlası olan 3.80'de ne yaptım? Son kısmı aldım. Ardından gene 9 kere kestim. Yani 10 parçaya bölmüş oldum. Sonrasında zaten sırasıyla 3 tam %71 geldi ilk basamağıma. Sonra 3 tam %72 gelecek. 3 tam %73, 3 tam %74, 3 tam %75 derken 3 tam %76'ya ulaşmış oldum. O zaman bizler ne yapacakmışız? Birinci yöntemimiz sadece virgülden sonra bir basamak varsa diye kalsın. Eğer ki virgülden sonra iki basamak ya da üç basamak varsa yapacağın işlem şu. Virgülden sonraki son basamağı sıfırla. 3.76 örneğinde olduğu gibi son basamağı ne yaptım? Sıfırladım. 3 tam %70'e dönüştürdüm. Bu benim başlangıç noktam. Virgülden sonraki kısım 70 ya. Bunun 10 fazlasını al. Bir de 3 tam %80 yaptık. Demek ki bu ikisinin aralığında olacakmış. Başlangıç noktası 3 tam %70, son noktam 3 tam %80. Sonra arayı 10 parçaya böl, işlemini bitir gitsin. Peki 3 basamaklı olsaydı nasıl olacaktı? Hemen burada 3 basamaklıdan da bahsedelim. Mesela 3 tam binde 768 olsaydı örneğimiz. Bu sefer gene yapacağın işlem yine aynısı. Son basamağı sıfırlıyorum. 3 tam binde 760 diyorum. Bir de bunun 10 fazlası olan ne yapacağım? 3 tam binde 770 alacağım. Hemen şuraya pratikte şöyle bir gösterelim. Yani başlangıç noktası 3 tam binde 760, son noktası 3 tam binde 770 olacakmış. Sonra burayı 9 kere keseceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kere kestim. Yani 10 parçaya ulaştım. Sonrasında son basamaktaki sayı kadar ilerleyeceğim. İlerleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demek ki arkadaşım şu işaretlediğim yer neresiymiş? 3 tam binde 768'miş. Şimdi burada 3 tane ifadeyi birden görüyoruz. Yani 3 tam 10'da 4, 3 tam %48, 3 tam binde 482 ifadelerini daha güzel yazılmış halleriyle görüyoruz. Şimdi arkadaşım eğer ki virgülden sonra bir basamak varsa ne demiştik? Tam kısma odaklan, tam kısmın bir fazlasını al, 10 parçaya böl. Ardından ne yapıyorduk? Virgülden sonraki kısım kadar 1, 2, 3, 4 basamak ilerle gitsin dedik. 5 tam 10'da 4'e ulaşmış o.
Ola ki 5 tam %48'den bahsediyorsak demiştik ki 5 tam %48'i bir ele al. Sonra son basamağı sıfırla, 5 tam %40'ı yaz. Demek ki bu senin başlangıç noktan. Şu 40'ı bir 10 arttır. 5 tam %50. Demek ki senin bitiş noktan da bu. 5 tam %40 ile 5 tam %50'yi yazdıktan sonra ne yapıyorsun? Gene 10 eşit parçaya bölüyorsun. Yani 9 kez kesme işlemi yapıyorsun. Sonrasında sırasıyla say istersen. Hani şurası 40'a denk geliyor ya. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48 şeklinde sayabilirsin. Tabi bu 5 tam %48 olacak, unutma. Sayarken virgülden sonraki kısma bakarak saymak bana daha kolay geliyor. Sizler de belki o yöntemi kullanırsınız. Son işlemimize gelelim. 5 tam binde 482. 5 tam binde 482'yi yazdım. Ne yapıyorduk? Son basamağı sıfırlıyorduk. 5 tam binde 480 aldım. 10 fazlası nedir? 5 tam binde 490'dır. O zaman başlangıç noktam 5 tam binde 480, bitiş noktam 5 tam binde 490. Şekil A1'de olduğu gibi. Sonrasında kaç adım ilerliyorum? Son basamaktaki sayı kadar ilerliyorum. 1, 2 basamak ilerledim. Demek ki 5 tam binde 482'yi de böylelikle göstermiş oldum. Şimdi bizler gösterelim bakalım. Virgülden sonra bir basamak var. Bu sefer ne yapıyoruz demiştim. Başlangıç sayısına bak, yani tam kısmına bak. 0 tam. Ardından bunun bir fazlası olan 1 tam. Sonra ne yapıyorduk? 9 parçaya bölüyorduk. 10 parça olabilsin diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 parçaya böldüm. Ben biraz orantısız böldüm. Siz daha güzel bölebilirsiniz piti kare defterlerinizde. Şimdi ardından ne yapacağız? 6. parçaya gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki şuraya işaret koyuyorum. 0 tam. 10'da 6 buradaymış. Şimdi 3 tam %25'ten bahsediyoruz. Ne yapıyorduk? Ne demiştik gençler size? Bu ifadelerde eğer ki virgülden sonra 2-3 basamaklı varsa son basamağı sıfırlayın demiştim. Sıfırlarsam 3 tam %20 olur. Şimdi bu 20'yi bir de 10 arttırın demiştim size. 3 tam %30 oldu. Başlangıç ve final noktamızı bulduk. Ardından ne yapıyoruz? 9 kere kesiyoruz ki 10 parça olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kere kestim. Ardından 5. parçama gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şurasıymış demek ki. 3 tam %25'te işaretlemiş oldum. Bir sonraki ifadeye geldik. Yine bak 3 basamaklı. Ne yapıyoruz? Son basamağı sıfırlayın demiştim. 1 tam binde 240. Başlangıç noktam. Bunun 10 fazlası olan 1 tam binde 250 benim final noktam. Ardından 9 kere kes 10 parça olsun demiştik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dedik. Sonrasında ikinci parçayı işaretlemem lazım. Zaten bak 240 ya 241, 242 şeklinde gelecek. Hemen şuraya işaretleme yaptım. 1 tam binde 242'yi işaretledik, bitirdik.
Son örneğimizde gene ne yapıyoruz? İki basamağımız olduğu için hemen son basamağımızı sıfırladım. 9 tam %90'a dönüştü. Şimdi dikkat et, ben bunu 10 arttırırsam ne olur arkadaşım? Ha, bu sefer ne oynayacak? Benim tam sayım oynayacak. Çünkü ben bu son basamağa ne yazamıyorum? 100 gibi bir ifade yazamıyorum. Eldeyi karşı tarafa vereceği için son kısma ne yazmış olacağım yani? 10 yazmış olacağım. Başlangıç noktası 9 tam %90. Final noktası ne oldu? 10 oldu. Şu kısma, şu 90'a 10 ekleyince eldeyi ben tam kısma vereceğim için 10 oldu, unutmuyorsun. Peki şimdi gene ne yapıyorum? 9 kere kesiyorum ki 10 parça olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kere kestik. 8. parçayı istiyorduk. Şimdi 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98 dedik. Demek ki şurasıymış. Ya da 10'dan geriye gel, yani 99, 98 şeklinde gidebilirsin. Bu şekilde de söyleyebiliriz. Ne oldu arkadaşım burası? 9 tam %98 oldu dedik ve işlemimizi bitirmiş olduk. Şimdi bu sefer bize hazırda vermiş, diyor ki ben size başlangıç ve finallerini verdim. Siz verilmeyen ifadeleri bir zahmet bana söyleyin. Şimdi gençler şöyle bir şey var yalnız burada. Burada 1 tam 10'da 2'den bahsediyor. 1 tam 10'da 3'ten bahsediyor. Şimdi bu böyle birbiriyle ardışık olan ifadeler varsa bunların arasını siz tutup da 10 parçaya bölemezsiniz. Ha, bölebilmeniz için ne olması lazım? Bunlara bir şeyler eklemeniz lazım. Ne gibi? Mesela 1 tam 10'da 2 değil de %20 olsa, 1 tam 10'da 3 değil de %30 olsa ne yapabilirsin? Bu arayı 9 parçaya bölüp 10 parçaya ulaşabilirsin. Peki o zaman demek ki bizler ardışık ifadeler görürsek ne yapıyoruz? Sayılarımıza 0 ekliyormuşuz. Şunu bir unutmayalım. Şimdi burası 1 tam %20 ise burası 21, burası 22, burası 23, burası 24. Demek ki 1 tam %24'müş bu diyoruz. B şıkkına geçtik. Yine bak ardışık ifadeler var. Ardışık ifade varsa ne yap demiştik? Hemen şunların sonuna birer tane 0 ekle. Yani 8 tam %50 olsun, 8 tam %60 olsun. Şimdi %60'tan geriye geleyim. 60'tan önce kim var? 59. Öncesinde kim var? 58 var. Demek ki 8 tam %58'miş burası diyebilirim. Bu kafanı karıştırıyorsa 50'den itibaren de sayabilirsin. Nereden işime geliyorsa ben oradan devam ediyorum. Genellikle kısa yolları tercih ediyorum. C şıkkına geldik. Şimdi 25 var, 26 var virgülden sonra dikkat et ardışık ifadeler. Demek ki ben bunları böyle kullanamıyorum. Hemen ne yapıyorum? 0 ekliyorum sonlarına. 2 tam binde 250 ile 2 tam binde 260 ifadelerini ben 10 parça halinde gösterebilirim. Şimdi binde 250 ise 251, 252 oldu. O zaman 2 tam binde 252'ymiş burası diyorum. Denizli'ye geldik. Yine ardışık ifadeler dikkat edersin. Hemen sonlarına hem hızlıca 0 ekliyorum.
Binde 150 ile binde 160. Şimdi arkadaşım 160'tan geriye gel. Ne olacak? 159, 158, 157. Ha ama başında kim vardı? 3 tam vardı. 3 tam binde 157'ymiş burası diyorum. E şıkkına geldim. Allah razı olsun. 3 basamak 3 basamak yapmış ve dikkat edersen 10 birim fark var aralarında. 10 birim fark varsa benim daha bir şey eklememe gerek yok. Ardışık ifadeler değiller bunlar. Peki o zaman ben ilerleyeyim. 10'sa, 110'sa, 111, 112, 113, 114, 115 olmalı. 9 tamı da başında var. 9 tam binde 115'miş burası diyorum ve böylece sayısal değerlerimin hepsini bulmuş oluyorum. Şimdi bize demiş ki aşağıdaki sayı doğrularında verilen ondalık gösterimlerin arasında yazılabilecek sayıları tik atınız, olmayanları da çarpı atalım. Şimdi gençler böyle durumlarda ne yapalım? Eğer ki bize çok fazla seçenek verdiyse ve seçeneklerdeki basamak sayıları birbirinden farklıysa, mesela 3 basamaklı, 1 basamaklı, 2 basamaklı virgülden şeklinde. Diyorum ki ben hepsini 3 basamaklı yapalım, kurtulalım. Yani hepsini aynı basamak sayısına eşitlemek işimize yarar. O zaman hepsini 3 basamaklı hale getirmek için eklemeler yaptım. Aynı şekilde sayı doğrusundaki ifadelerime de eklemeler yapıyorum. Böylelikle daha rahat edeceğim. Şimdi gençler zaten bir tam var, bir tam var, 700 var, 900 var. Ben bir tamlı ifadeden sonra 700 ile 900 arasındaki ifadelere bakacağım. Bir tam geçti. Buradan yırttık. 700 ile 900 arasında mı 708? Evet, o zaman bu olur. Şimdi geldim buraya 2 tam. Aa, daha burada patladı. Tam kısmı uyuşmadığı için zaten elendi bu arkadaş. Geçtik yan tarafa. Şimdi bir tam. Buradan geçtik. 700 ile 900 arasında mı 910? Değil. O yüzden bu da olmaz. İkinci örneğimize geldik. İkinci örneğimizde de aynı şeyleri yapalım. Virgülden sonra en fazla 3 basamak olduğu için 1, 2 basamak ekledim. Bu arkadaşa 1 basamak ekledim. Virgül attım. Bu arkadaşa 1, 2, 3 basamak ekledim. Bu arkadaşa da 1 basamak daha ekledim. Şimdi rahatlıkla bakabilirim. Öncelikle tam kısımlara bakıyorum. Tam kısımlarda kalan yok zaten. Sonra virgülden sonraki kısım 0 ile 50 arasındaymış, dikkat ettiniz mi? O zaman bakıyorum 500 0 ile 50 arasında mı? Tabii ki de değil, geçtik. Peki 51 0 ile 50 arasında mı? Tabii ki de değil, geçtik. 43 0 ile 50 arasında mı? Evet. Bu arada bunları 0,43 demek hani lüzumsuz geliyor. 43 diyorum ben direkt, haberiniz olsun. Peki 0 ile 50 arasında mı benim 30'um? Ona da bir bakalım. Tabii ki de bu aralıkta. O zaman bu da doğru oldu. Demek ki iki tane ihtimalimiz burayla uyuşuyormuş. Devam edelim. Gene aynı şeyleri yapalım. Virgülden sonra en fazla 3 basamak olduğu için her birisini 3 basamak olacak şekilde sıfırlar koyalım. Sıfırları koyduktan sonra işimiz kolay. Şimdi 3 tam ve 3 tam olması gerekiyor başı ve sonu. O zaman diyorum ki 3 tam olmayan bir ifade, daha büyük olan bir ifade varsa onu direkt eleyelim. Yok. O zaman virgülden sonraki kısma bakıyorum. Virgülden sonrası 510 ile 780 arasında. Peki 600 510 ile 780 arasında mı? Kesinlikle evet. Peki 800 510 ile 780 arasında mı? Kesinlikle hayır. 700 510 ile 780 arasında mı? Kesinlikle evet. Peki 70 510 ile 780 arasında mı? Tabii ki de hayır arkadaşım.
Son olarak gene sıfırlarımı ekleyeyim. Virgülden sonra 3 basamak var. Hatta hepsinde 3 basamak var. Bir tek sayı doğrumuzdakilerde eksiklikler var. O zaman hemen eklemeler yapıyorum. Hemen şuraya da bir tane ekledim. Şimdi virgülden sonrası 500 ile 570 arasında olacak. Diyorum ki 503, 500 ile 570 arasında mı? Evet, o zaman doğru. 579, 500 ile 570 arasında mı? Tabii ki de hayır. Peki 563, 500 ile 570 arasında mı? Tabii ki de evet. Son olarak 508 de bu aralıkta diyorum. Demek ki 3 tane ihtimalim de burada olabiliyormuş. Evet gençler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Sizler süre tutarak bol bol soru çözmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız hala lütfen abone olun. Beğenmeyi de lütfen unutmayın.